Fiat Banoto bayisinden herkese merhaba. Ben satış danışmanı Zeynep. Bugün sizlere Fiat'ın sunduğu avantajlı leasing fırsatlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle leasing nedir? Sizlere kısaca açıklayalım. Leasing yani finansal kiralama, bir aracı satın almak yerine belirli bir süre boyunca kiralama gibi sabit ödemelerle kullanma imkanıdır. Bu sistemde yüksek peşinat ödemeniz gerekmeden kredi çekmeye göre çok daha esnek bir finansman modeli sizlere sunacaktır. Peki kimler leasing yapabilir? Bu sistem şirketler için uygundur. Şirketler açısından en önemli avantajı aylık kira bedelinin gider olarak yansıtılmasıdır. Böylece hem nakit akışı daha kolay yönetilir hem de vergisel konuda bir avantaj sağlayacaktır. Leasing'in avantajlarına baktığımızda düşük maliyetli aylık ödemeler, peşinatsız kullanım, özellikle ticari araç ihtiyacı olan kişiler için, işletmeler için uygundur. Örneğin pratik ve ekonomik çözüm arayanlar için Doblo, daha geniş yük hacmine sahip olmak isteyenler için Fiat Scudo, şehir içi kullanımda konfor ve yenilik arayanlar için ise Grande Panda modeli leasing kapsamında tercih edilebiliyor. Fiat Leasing kampanyası sayesinde araç sahibi olmanın mali yükünü üstlenmeden fiyat kalitesi yaşayabilirsiniz. Hem ticaretinize güç katar hem de günlük hayatınızı kolaylaştırırsınız. Leasing sistemi ve araçlarımız hakkında daha detaylı bilgi almak, fırsat ve kampanyalarımızdan yararlanmanız için sizleri Fiat Banoto showroomlarına mutlaka bekliyoruz.